Oy kullananları maksat biraz daha iletişim olarak biraz daha kuvvetlendirmek, bu bağımızı güçlendirmek. Toplantımızın amacı bu. İnşallah bundan sonraki toplantılarımızda, bu sandık toplantısında sayımız biraz daha da inşallah daha çoğalır. Bu sandıkta vekilim yaklaşık 15 üyemiz var. Onun dışında partimize gönül bağı olanlar var fakat üye değiller. Bu çalışmalarımızla bu üyelerimizi inşallah sayısını yükselteceğiz diye düşünüyoruz. Karan Uslu var. Haliliye İlçe Başkanımız Sayın İbrahim Kızıl Elma var. Sandık Kurulu Başkanımız aramızda. Misafirlerimiz de hem aynı sandıkta oy kullanan üyelerimiz hem de komşularımız. Birlikte şu anda birlikte bir muhabbet edeceğiz, bir sohbet edeceğiz. Vekilimizin de hükümetimizin çalışmalarını, yapılan çalışmaları sizlere aktaracak. Sizin de sorularınız olursa soru cevap şeklinde bir sohbetimiz olacak. Konuşma esasında kendimizi de tanıtır.
Ben dostlarımızı yani sevgiyle, muhabbetle hakikaten bir selamlamak isterim. Çünkü hani bizim işimiz de aslında biraz böyle bu aramızdaki muhabbeti geliştirmek. Biz siyasette sadece yani siyaseti mekanik bir iş olarak görmüyoruz. Yani sadece projeler ve hedefler üzerinden toplumdan destek almakla sınırlı bir iş olarak bakmıyoruz. Yani insani boyutu da çok önemsiyoruz. Kendi teşkilat iç yapımızda da biz hep bunu böyle kavradık, böyle ifadelendirdik. Toplumu da bu anlamda bir büyük bizim üst ailemiz olarak görüp orayla da bağlarımızı ne kadar geliştirebilirsek, yani sizin gözlerinizin içine ne kadar bakabilirsek, sizin kalbinize ne kadar dokunabilirsek, sizin aklınızı ne kadar paylaşabilirsek, işte o zaman siyaset gerçekten millet için, millet esaslı yapılabiliyor ve yani merkezi anlamda da burayı ne kadar iyi tutabilirsek yenilenmeye inanıyoruz. Yani yeni yollar, yeni yöntemler eklemek lazım. Biz zaten bu anlamda herhalde Cumhuriyet tarihinde gelmiş geçmiş yani halkla ilişki kurma, gerçekten samimi bir iletişim kurma anlamında iyi bir mesafe kat ettik. Yani taban siyasetini bilen insanız. Bunu severek yapıyoruz. Çünkü isteyerek yapıyoruz. Bugün ben kaçıncı programım olduğunu hatırlamıyorum açıkçası. Sen say, sonra söylersin. Ben de hatırlamıyorum yani. Durum bu. Bir programım daha var ayrıca bundan sonra. Bir de düğüne gideceğim, altın takacağım arkadaşlar. Karar. Sandık sorumlularımızı da onların evlerini de kullanarak hani bize her yer parti.
Böyle bir hareket katalım istedik. Bu çerçevede hem birbirimizi tanıyalım, hem neler yaptık, daha neler yapabiliriz ilimiz için, bulunduğumuz ilçe için, bölge için diye. Ve tabii bu çerçevede de siyaset insanla yapılıyor da burada da çok açığız. Evet de biz bu çalışmaların neticesinde de artık bir partiye o üye olmanın kişi açısından hiçbir külfeti yok ama bir kimlik belirleme ve bu partinin gücüne güç katmak. Oy vererek de güç katıyor bizim insanımız. O oy veren insanımızı partimizin üyesi olarak görmeyi de arzu ederiz. Bunun doğru bir amaç olduğunu düşünüyoruz. Hani şeffaf ve ahlaki bir amaç olarak da görüyoruz. Hani kendisi gönlüyle razı olursa. Ama üyemiz olduğu zaman iletişim bilgileri üzerinden daha kolay haberleşebilmek, kendimizden haber verebilmek veya kendisinden haberdar olabilmemiz veya belli siyasal süreçlere kişinin kendisi de arzu ederse çok daha kolay dahil edebilme imkanımız olacak. Bunları da önemsiyoruz. Bu çerçevede de bir çalışma yapmak istiyoruz bu toplantılar üzerinde. Ve bunun için de tabii bence hem sizi anlamak hem de sizin ilgi ve beklentileriniz doğrultusunda kendinizi anlatabilmek açısından da önemli bir fırsat olarak görüyoruz bu toplantıları. Bu çerçevede arzu ederseniz ben belli konular üzerinde konuşabilirim ama ben hep beni az çok herhalde biliyorsunuzdur. Yani mesleğimde aslında ben bir üniversite hocasıyım. Dolayısıyla ben kendi çalışma tarzımda hiçbir zaman konuşmalarımı böyle monolog şeklinde sürdürmeyi